Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Nasılsınız? Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Sizi gördüm. Daha iyi oldum çocuklar. Doğru. Evet çocuklar, geç geldiğim için ne yapalım? Zil çaldı. Neyse çocuklar, teneffüs. Benim işim var. Bay bay. Bay bay. Aha. Ah, saçımı neden çekiyorsun? Çekmedim. Çektim. Lili efendim. Benim onun saçını çektin mi? Çektin. Bak. O da bana vurdu. Yo. Vurdu mu? <clears throat> Vurdu mu Duru? Yo, vurmadı. <clears throat> Bir kere Batuhan vurmaz ki. Öf, size öğretmene söyleyeceğim. Duru, aha işte zil çaldı. Tam da vaktinde. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Size bir şey diyeceğim öğretmenim. Efendim, bu Batuhan ve Ali kavga etti. Ali Batuhan'a yalan attı. Ali, seni okuldan kovuyorum. Git. Hayır hayır, gitmeyeceğim ya. Hadi bay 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 bay. Daha fazla konuşma bence. Tamam, gidiyorum. Hatta bir de seni karşılamak isterdik. Bay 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 bay. Tamam. Gittim. Ah. Ali de gitti, artık dersimize devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bay bay.